Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İngiltere'de yaşıyoruz. İngiltere'de ev sahibi olmak kolay mı? Kolay ise prosedürü nedir? Yolu yordamı nedir efendim? Bunları öğrenmek üzere Golden Investment'a geldik. Süleyman Bey ile görüşeceğiz. Daha önce bir yayın yaptık. Birçok soru geldi. Bir bakalım geri dönüşler nasılmış? Hep birlikte şöyle Süleyman Bey'in yanına gidip sorularımızı soralım. Merhabalar efendim.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Süleyman Bey? İyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. İyi, sağ olun. Sizleri sormalı.
İyiyiz, teşekkürler. Daha önce bir yayın yaptık.
Evet, evet,
İnanılmaz geri dönüşler oldu. Birçok soru geldi. Bu evler İngiltere'nin neresinde, kırk bini veriyoruz, ne kadar sürede ev sahibi olabiliriz? Size de birçok geri dönüş olmuştur.
evet.
Nasıldı geri dönüşler?
Evet, çok güzel. Ee, bayağı bir arayan oldu, ee, sağ olsunlar. Ee, birkaç müşterimizle şu anda e, ilerleme aşamasındayız. Biraz e, bizim süreç biraz uzun sürüyor.
Başvurular oldu mu?
Başvurular oldu, evet. Ee, işte bu şu an yavaş yavaş ilerliyoruz. Çünkü e, ev alma işi İngiltere'de malum çok kolay değil. E, bir altyapı çalışması oluyor. E, şu an e, kademe kademe gidiyoruz ve çok güzel geri dönüşümler oldu konuda.
Tabii gelen sorulara da birçok yanıtı vermişsinizdir.
Evet. <laughs> Evet.
Bana soruyorlardı. Ben de ben orada çalışmıyorum, sadece sunum yaptım dedim.
<laughs> Evet, sağ ol.
kırk bin sterlini ev sahibi olabilirsiniz dedik. Kafalar karıştı. Şey zannettiler, kırk bini veriyoruz, anahtarı alıyoruz.
Doğrudur. Evet.
Bunu bize biraz açar mısınız aşama aşama lütfen?
Tabii.
kırk bini neden veriyoruz veya neden kırk bin diye yola çıktık mesela? Var ise yüz bin sterlin de verebilir. Hem depozit hem masraf onlar çıksın diye. Bu konuyu biraz açalım, aydınlansın izleyiciler.
Evet. Tabii tabii. Yani aslında şu, e, olay şu. Biz e, bu evleri Londra dışında alıyoruz. E, bunu e, vurgulayalım e, bu yayınımızda. E, dolayısıyla kırk bine aslında e, tabii e, evi anahtar teslimi kırk bine mal oluyor ama evin fiyatı kırk bin değil. Dolayısıyla bunun depoziti var, e, içine harcanacak olan masraflar var, e, avukat masrafları var, e, bizim danışmanlık ücretleri var gibi gibi bütün e, masraflar dahil kırka çıkıyor bu. E, ama ev fiyatları tabii biraz daha pahalı. Yani burada e, bizim aldığımız evler şu anda doksan yüz, işte yüz on bin bu bantta. E, dolayısıyla e, buradaki hani kafa karışması biraz belki bundan e, ileri gelmiştir. Yani e, kırk bine ev sahibi oluyoruz ama tabii mortgage kullanaraktan oluyoruz. Yani diğer kısmını da borçlanıyoruz. Yani bu bölümü önemli e, aslında. E, bu şekilde yani e, bilmiyorum başka e, bu konuda ne şey.
Var. kırk bini Süleyman Bey'e verip ondan direkt evi mi alıyoruz soruları vardı.
Evet.
Ona da yanıt verin lütfen.
Tabii. Yani şu aslında aşama şu şekilde ilerliyor. Ee, biz parayı bizzat almıyoruz. Biz parayı alamıyoruz. Yani parayı bize getirseniz dahi alamayız. Dolayısıyla burada avukatlar nezdinde alım satımlar yapılıyor. Ee, yani buradaki işte süreç bu durumda ilk etapta e, önce bir işte bütçe belirleniyor. Bütçeyi belirledikten sonra e, elimizdeki olan parayla ne alabiliriz? Bize nasıl bir e, karlı bir yatırıma dönüşebilir? Onun analizi yapılıyor. Bu şekilde kademe kademe gidiyoruz. Yani parayı biz almadığımız için yani o konuda e, yani insanların kafası rahat olabilir. Dediğim gibi avukat nezdinde zaten aşama aşama ilerleniyor bu. E, bu ilk etapta işte bir depozit miktarı ödeniyor. E, ondan sonra işte içine harcama yapılacaksa harcama, e, inşaat vesaire ufak tefek bir şeyler yapılması gerekiyor. Bunlar harcanıyor. Dediğim gibi yani bu şekilde e, hani bunu daha biz de arayıp daha net bilgi e, aktarabiliriz bu konuda. Yani şey bu şekilde süreç böyle işliyor.
Ben de biraz yanlış yönlendirdim galiba. Orada ilk yayınımda şunu söyledim. Yastık altındaki paralarınızı çıkarın.
Evet.
Aslında bu çok yanlış bir yaklaşım.
Evet.
E, resmi para olması gerekiyor.
E, tabii tabii. Yani aslında evet. Yani resmi olması gerekiyor ama şimdi sonuçta e, hani yastık altı para da olsa, resmi de olsa bunu yine bir şekilde e, şeye dönüştürmek gerekiyor. Yani mercihlerin kabul edeceği şekilde getirmek gerekiyor. Ondan da biz biraz yönlendirme yapabiliyoruz. Yani bu konuda e, eğer e, hani bu tarz yastık altı parası olanlar varsa yine bize ulaşabilirler. Birkaç yapılabilecek şeyler var. E, tabii resmi her şey yine resmi olmak durumunda. Bu konuda da yardımcı olabiliriz. Yani ama doğru yani e, hani yastık altı deyince sanki nakit parayı getiriyor bizim masanın üstüne koyuyor.
Evet.
Hadi buna bir ev alalım. Ya onu zaten <laughs> evet.
Ben onu söylerken hani e, yastık altında derken bankada da olsa yatan para.
Yatan para yani.
Yatan para ölü paradır.
He.
Onu, onu bir şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Aynen, aynen. Doğru. Doğru.
Tabii bu evleri yatırım amaçlı alıyorsunuz ki yayından önce birkaç tane video gördük.
Evet.
Önceki ve sonraki halleri inanılmaz değişimler oluyor.
Evet.
İnsanlar e, yatırım yapmak amaçlı aslında onları yönlendiriyorsunuz. Siz burada advice veriyorsunuz.
Evet, evet. Aslında bizim şeyimiz o. Yani aslında biz gayrimenkul yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Aynı zamanda hani bizzat da benim mortgage e, background'um olduğu için, bir geçmişim olduğu için hani mortgage konusunda da zaten yardımcı olabiliyoruz. Hani bankaların neyi nasıl kabul edeceğini e, bildiğimiz için hani o konuda da yönlendirme yapmış oluyoruz. Yani bu şekilde bir e, bir, bir süreç izleniyor. Yani ya bu, bu önemli önemli olan burada hani yatırım, yani bizim aldığımız evler genellikle yatırım amaçlı. Yani tabii ki kendisi oturmak istiyorsa, hani Londra'dan buralardan bir şey almak istiyorsa o konuda da yardımcı olabiliriz belki.
Evet.
Ee, ama e, burada önemli olan tabii e, yani pa- ne kadar paramız var, onu nasıl değerlendirebiliriz? Ha, onun bir analizi yapılıyor. Ona göre kademe kademe e, ilerleyebiliyoruz yani.
İlerliyoruz. Bu süreci anlatın biraz. Diyelim ki kişi geldi, göstermiş olduğunuz evlerden bir tanesini beğendi.
Tek bir, bir yatak odalı, iki yatak odalı ya da üç yatak odalı anlaştınız.
Evet.
Bu süreç nasıl ilerliyor? Ne kadar sürüyor mesela? Başvurular yapıldıktan sonra üç mü, dört mü, beş ay mı, ne kadar sürüyor?
Evet. Yani biraz evet yani yavaş.
İngiltere'de prosedürleri az çok biliyoruz. Slow, yavaş ilerliyor.
Yani burada aslında biraz yatırımcının e, pozisyonuna bağlı. Şimdi bazı yatırımcılara yani belki bir iki üç toplantı yapmamız gerekiyor. Ta ki bir zemine oturtturabilmek için gerek işte bu paralarını işte depozit miktarları vesaire bunlar bankalarda olması gerekiyor. İşte onlara biraz bir alt çalışma yapmamız gerekiyor. Genel konsepti bir anlatıyoruz. Dolayısıyla bir yani aslında baktığımızda başlangıçtan bitiş olarak bir dört beş aylık bir süreç e, olabiliyor. E, burada e, yani önemli olan yatırımcının pozisyonunu iyi analiz edip ona göre o yatırımcıyı nasıl yönlendirebiliriz? Biz aslında onu e, hani onu önemsiyoruz. Bir de tabii yatırımcı ne yapmak istiyor? Yani biz ne kadar anlatsak da hani e, şu şekilde avantajları var, şu şekilde dezavantajları var desek dahi bazen yatırımcının kafasında bir kendi uygulamak istediği bir şey oluyor. Hani onu da saygıyla dinliyoruz. Hani ne yapabilir, ne yapamaz? Bu şekilde karşılıklı bir e, aslında tartışaraktan bir zemine oturtturup o şekilde ilerleme kaydediyoruz.
Peki e, diyelim ki Türkiye'de veya dünyanın başka ülkelerinde miras kaldı bize. Biz bunu resmi olarak nasıl bu ülkeye getirebiliyoruz nakit parayı?
Evet, yani o konularda da yardımcı olunuyor. Yani şöyle, e, şimdi Türkiye'den olana farklı biraz e, yaklaşılıyor. İşte e, bu arada mesela Bulgaristanlı arkadaşlardan çok e, yani ge- gelenler oldu. Onlar Avrupa Birliği vatandaşı olduğu için orada biraz daha farklı bir e, prosedür e, ilerliyor. Hani onu da işte kişinin pozisyonuna göre hani o konuda da ne gerekiyor veriyoruz.
Siz bu konuda da advice veriyorsunuz yani.
Yani ne yapılması gerektiğini, buradaki bizim avukatlar neyi kabul edeceğini, nasıl e, ilerlemesi gerektiğini e, yönlendirerekten e, o, o zemini hazırlayıp e, paralarını resmi bir şekilde getirip burada da herhangi bir sıkıntı yaşamadan e, bunu yatırıma dönüştürebiliyoruz.
Genelde de sorulan bir soru var. İşte zaman hani bu dönem ev alsak şu an kaybeder miyiz, kazanır mıyız, ev fiyatları düşecek mi?
Evet. Evet.
Bu çok şey bir soru.
Evet.
Ev fiyatları düşecek mi? Sizce
Güzel. Yani evet. Şimdi aslında şöyle bir şöyle bir kanı var. Hani ev alma zamanı iyi zaman mı? Ne zaman iyi zaman falan gibi. Şimdi e, ünlü yatırımcılara baktığımızda hepsi şunu diyor. Yani en iyi ev alma zamanı ne zamandı? on yıl önce diyor. Next, yani bir sonraki en iyi zaman ne zaman? Şimdi.
şimdi.
Yani çünkü şimdi almazsak on yıl sonra aynı şeyi söyleyeceğiz. Yani on yıl sonra önce alsaydık gibi bir kanı burada aslında. Hani oradaki espri o. Yani şöyle bir şey, yatırım amaçlı düşündüğümüzde şimdi piyasa her daim iniş çıkışlar olabiliyor. Ee, yani fiyatlarda artış olabiliyor, düşüş olabiliyor. Ama biz bunu uzun vade yatırım olarak, orta ölçekli ve uzun vadeli bir yatırım olarak düşünmemiz gerektiği için Yani bunun biraz düşmüş çıkmış çok önemli değil. Aslında önemli olan o yatan parayı bir an önce bir, bir şeye bağlayıp ve ilerleyen süreçte de bu fiyatlar yükseldince gerek kira fiyatları gerek e, emlak fiyatları bunun e, yani meyvesini toplamak aslında ilerleyen süreçte. Çünkü şöyle bir şöyle bir kanı var. Yani biraz bekleyelim, işte ev fiyatları düşsün, o zaman alalım. Ama o zaman şöyle bir şey oluyor. Şimdi faizler biraz yüksek diye beklemek isteyenler oluyor. Ev fiyatları biraz e, işte düşsün o zaman alalım diyorlar. E bu sefer herkes ev almaya başlıyor. E bu fiyatlar ne oluyor? Tekrar yükseliyor. Sen yükselen bir markete girdiğinde tabii bu biraz daha işi zorlaştırıyor. Dolayısıyla yani şu an fiyatların uygun, zaten şu an bir düşüş halinde ama aksine kiralarda yükseliş trendinde. Dolayısıyla yatırımcı için aslında çok güzel bir zaman. Yani şu zaman. Yani herkes için aslında, yatırımcı değil. Yani herkes için iyi bir zaman. Çünkü şu an fiyatlar uygunken alıp bu kira artışlarından da faydalanmak için çok iyi bir zaman. Çünkü ilerleyen süreçte ne olacak? E herkes bu sefer tekrar ev almaya başlayınca, faizler biraz düşünce bu sefer herkes almaya yelkenecek. Bu sefer fiyatlar yükselecek. Yani dolayısıyla bir an önce alıp e, kira getirisi e, sağlamak en mantıklısı. E, o yüzden yani şu anda hani bekleme zamanı değil o anlamda. Ha, bugün faizler biraz yüksek olabilir ama ilerleyen bir iki yıl içerisinde düşmesi bekleniyor. E, düşünce de zaten sizin mortgage'iniz de düşecek. Yani illa örneğin şu an yüzde beşlerde faiz, yüzde beşte illa yüzde beş ömür boyu kalacak diye bir kaide yok. Biraz düşünce faizler yeni faize geçip siz de düşürürsünüz. Bu arada kiradan zaten aldığınız sizin cebinize kalmış olacak. Dolayısıyla yatan parayı işler hale getirmiş olacaksınız. Yani o yüzden en iyi zaman.
Kesinlikle. En iyi zaman bu zaman. Ee, diyelim ki yatırımcılar sizden bir ev aldılar. Ardından ikinci evi almak istedikleri zaman bir kolaylık oluyor mu yani? Garanti oluyor mu? Ya da halihazırda bir evi var, yaşıyor ama diyor ki ya bir de yatırım çocuklar için bir yatırım bir köşede dursun.
Evi var. Yatırımlık, evet, anladım soruyu. Hı. Yatırım, evet. Yani burada aslında ilk evi alanlar için süreç biraz daha zor. Ee, dediğiniz e, o şekilde. Ama hala hazır bir evi var Londra'da veya başka bir yerde. Şu anda mortgage'li bir evi var ve ikinci evi almak istiyor. Burada iş çok daha kolaylaşıyor. Ee, burada işte bu depozitlerde falan çok fazla e, altyapı hazırlığı yapmamız gerekmeyebiliyor. Çünkü ikinci ev alırken depoziti çok sormuyor bankalar. Ama ilk ev oldu mu orada daha çok, daha katı. Bir de çok fazla gidebileceğimiz banka sayısı yok. O yüzden hani daima hali hazırda ev sahibi olup da ikinci, üçüncü evlerini alıyorlarsa bu her daim daha avantaj sağlıyor. Hem mortgage alma açısından hem de yatırımcının işini daha kolaylaştırmış oluyor. Dolayısıyla bizim işimizi de biraz daha <laughs> kolaylaştırmış oluyor o şekilde.
Daha önce sormuştum, tekrar sormak istiyorum. Ee, kişisel olarak başvuru yapıp alabilenler var ama Diyor ki işte ya gelirime baktım diyor, ya ben tek başıma yapamayacağım.
Şirket.
İşte yanıma bir arkadaş, ortaklaşa bir ev alalım diyor mesela.
Hı hı.
Ya da limitedleri var. Limited adına başvurup ev alabiliyorlar mı?
Evet. Şimdi şöyle, e, hali hazır olan limited değil, buna yeni bir şirket kurmak gerekiyor. E, ona göre ortaklar e, oluşturuluyor. Mesela diyelim işte iki arkadaş, üç arkadaş bir olup e, ev almak istiyor. Bu şekilde bir şirket kurulur. Herkese ona göre eşit.
Üç kişi de alabiliyor mu?
üç dört olabilir, yani fark etmiyor.
Fark etmiyor değil mi?
Yani burada en ideali aslında iki kişi. Hani e, yani üç dört de olabiliyor. Yani orada bir sayıda limit yok. Çoklu onlu da olabiliyor. Yani orada bir, çünkü şirket oldun mu hisseleri dağıtabiliyorsun. Diyelim ki on kişi ise yüzde on hisse vererekten herkesi eşit şekilde hisselendirmiş gibi bir, bir konsepte giriliyor. Ama en ideali mesela işte iki kişi bir oldu. yüzde elli yüzde elli bu şekilde mesela e, bir, bir şirket kurulur. yüzde elli ortaklaşa e, girerler mesela. Bu şekilde e, alınabiliyor. Burada ilerleyen süreçte de ortaklardan çıkmak isteyenler olur veya biri girmek isteyen olur falan. Şirket olduğunda bu iş biraz daha kolaylaşıyor aslında o şirket e, kurgusunda.
Teşekkür ediyoruz. Canlı yayın süremiz kısıtlı olduğu için yorumları okuyamıyoruz maalesef ama siz yorum yazmaya devam edin. Üst bölümde adres bilgileri var, telefon numaraları var. Süleyman Bey'i birebir arayıp sorularınızı sorabilirsiniz. Eklemek istediğiniz herhangi başka bir nokta var mı?
Ee, eklemek istediğim, yani bir de bu mortgage ile alakalı kısaca bir şey bahsedelim. Şimdi o, o çünkü çok soru geldi o konuyla alakalı. Mesela mortgage, şu an mortgage'i olup da mortgage'leri biten, fix'i biten vesaire bu şekilde olanlar varsa onlar da bize ulaşabilir. Tekrardan mesela üstüne para çekme gibi veyahut da e, işte yüksek faiz biraz düşürme gibi onda da e, yardım ediyoruz. Yani hala hazır mortgage'i olup da bir sıkıntısı olanlar varsa onlar da ulaşabilir. E, Mortgage konusunda da ayrı bir yardımımız var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, yayını buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı ihmal etmeyin. Süleyman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tekrarlayacağım. Sorularınızı yorum bölümüne yazabilirsiniz ya da birebir telefon ile ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.